Arkadaşlar bunlar kaka yapmış.
Bakayım. Aa, çok iğrenç.
Çok pis kokuyor.
Bunları yıkayalım mı? Yıkayalım bunları. Ay çok iğrenç kokuyorlar. Mira yıka onları.
Ay,
Bunları bıcı bıcı yaptıralım. Meryem senin iki tane bebeğin var değil mi?
Mira'nın da.
Şampuan da yapın. Şampuan sıkın bakayım.
Ay, çok pis eli.
Güzelce. İğrenç. Hep kaka olmuş bunlar. Bunları yıkamamız lazım. Mira şunu da koy kızım. Bu da yıkansın.
Niye böyle yaptın Ela?
Adı Ela mı bebeğin adı?
Aha.
Hadi güzelce şampuan yapın bakayım.
<laughs>
Onlar şimdi tertemiz olur bence. Değil mi Mira?
Bence
Tertemiz olur onlar. Aferin. Bak çok güzel sıktınız şampuanı. Temizle bakayım biraz saçını da temizle. Mira burasını şampuan yap.
bunu da koyayım.
Burasını yap. Suyu da yıka yıka. Suda yıka Mira, suda yıka.
Çok kötü.
<laughs> Mira suda yıkasana anneciğim elini. Ne oldu senin eline? Bir şey olmaz, suyla yıkasana Mira.
Mira bak böyle yıkasana.
Suyla yıka.
Mira bak böyle.
<laughs> Mira sen ne yapıyorsun? Ay elini suda yıkasana kızım. Allah Allah.
<laughs> Mira bak.
Meryem yıkadın mı bebeklerini?
Yıkıyorum.
Hadi biraz hızlı yıkayın. Daha duruyorlar. Baksana iğrenç iğrenç duruyorlar hepsi.
Yani içlerine kadar girmiş.
Hadi temizleyin. Güzelce temizleyin onları.
Baksanıza. Üstüm ıslandı.
Evet. Hadi hadi güzel güzel temizleyin. Bak bak. Tertemiz yapalım şunu. Yap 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 yap.
Adır.
Ay ben iğrenç yaptım. Yıka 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 yıka. Hadi parmaklarının hepsini kullan Mira.
Bak arkadaşlar ben bunun içine böyle döküyorum.
Evet. Yıkandı mı o? Bence o yeterli. Meryem çıkar onu artık.
Yıkanmadı. Altları var.
Ha yeter.
Altı biraz var. Ama şimdi.
Bakayım.
Miray'la ikimiz bardak alalım.
Ay. <laughs> Kafasını döktü. Hadi yeter. Hadi çıkarın bir tanesini.
Tamam. Miray bunu da çıkar.
Aferin.
Diğerini çıkartalım.
Evet. Diğerlerini de yıkayalım. Bak çok kötü duruyorlar. Hadi çabuk yıkayın onları.
Mira buraya koy.
Ama Mira sen hiç bebeklerini yıkamıyorsun ki. O suyla oynuyorsun. Yıka bebek. Hadi yıka yıka bebekleri.
Mira bebekleri yıka. İğrenç.
Evet iğrenç. Çabuk yıka çabuk. Hiç.
Temizlendi mi?
Evet temizlenmiş o da.
Nereye koyayım?
O yere koy. Bir tane daha temizle.
Tamam. Hangisi benimdi? Çok pis kokuyor bu.
<laughs> Temizleniyorlar mı?
Şampuan lazım, çok uzakta.